Merhaba arkadaşlar, Instagram ana sayfamızda veya keşfetimizde istemediğimiz şeyler, abuk sabuk şeyler karşımıza çıkıyor olabilir. Telefonumuzu bazen başkalarına da veriyor olabiliriz ve bunları başkalarının görmesini istemiyor olabiliriz. Bunlardan nasıl kurtuluruz arkadaşlar? Bunun yöntemini göstereceğim. Hemen şöyle Instagram'a giriş yapalım. Instagram ana sayfamızda bu şekilde videolar, görseller karşımıza çıkıyor. Burada abuk sabuk şeyler karşımıza çıkıyor olabilir. Veya şuradan arama kısmına girdiğimizde özellikle burada istemediğimiz abuk sabuk şeyler karşımıza çıkıyor olabilir. Bunlardan nasıl kurtuluruz arkadaşlar? Hemen şöyle ana sayfamıza tekrardan dönelim. Öncelikle profilimize şöyle tıklıyoruz. Profil sayfamıza geliyoruz. Daha sonra buradan arkadaşlar profesyonel panoya giriş yapıyoruz. Burada yukarıdaki çark simgesine tıklıyoruz ve ayarlara giriş yapıyoruz. Burada hesaplar merkezine geldik arkadaşlar. Buradan hesaplar merkezinde daha fazla göre tıklıyoruz. Aşağı doğru kaydırdığımızda bilgileriniz ve izinler yazan yere tıklıyoruz. Burada arama geçmişine tıklıyoruz. Daha sonra alt taraftan tüm aramaları sil butonuna tıklıyoruz. Tüm zamanları seçiyoruz. Tüm aramaları sil butonuna tekrardan tıklıyoruz. Aramalar siliniyor diyor. Arama geçmişimizi tamamen silmiş olduk arkadaşlar. Şimdi tekrardan ana sayfamıza dönüyoruz. Artık ana sayfamızda ve keşfetimizde abuk sabuk şeyler görmeyeceğiz arkadaşlar. Bundan sonra da arama yaparken görmek istediğimiz şeyleri arama yapmaya dikkat edeceğiz tabii ki. Aramalarda ne tür şeyler ararsanız arkadaşlar Instagram size benzerlerini gösterir. Instagram'ın algoritması bu şekilde çalışır. O yüzden ana sayfanızda ve keşfetinizde bundan sonra görmek istediğiniz şeyleri arama yaparsanız istemediğiniz abuk sabuk şeyler karşınıza çıkmamış olur arkadaşlar.